Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu yeni gelecek etkinlikler. Sorduğunuz, merak ettiğiniz her şeyi bu videoda bulacaksınız arkadaşlar. Sihirli Küp mağazası ile alakalı yenilecek Sihirli Küp mağazasına gelecek kostüm ve kıyafetleri göstereceğim. Biliyorsunuz 9-10 gün kaldı. Booyah Pass yenilenecek arkadaşlar. Gelecek sezonu göstereceğim. Yine gelecek çok güzel etkinlikler var. Onları sizlere göstereceğim. Zombi Samuray soruyordunuz arkadaşlar. Onun hakkında da bilgiler vereceğim. Yine dop dolu bir etkinlik videosuyla karşınızdayım. Tabii ki yanımda yine Kadriye var. Kadriye hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kadriye ile beraber etkinliklerimize hemen geçelim. Hiç vakit kaybetmeyelim. Ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bizim ikinci kanalımız var. Burada video olmadığı zaman oradan da izleyebilirsiniz. Evet, ilk etkinliğimiz böyle bir çark arkadaşlar. İçerisinde şöyle bir kostüm var. Kadriye, nasıl kostümü beğendin mi?
Beğendim de sanki daha önce gelmiş gibi Seko. Benziyor değil mi?
Şapkayla maske birleşik mi?
Yok.
Hayır, birleşik değil. Bu maske kullanılır bak, bence güzel. Hani o 7+3 var ya, ona böyle benzer.
Maske güzel. Demek ki buna benzettim Seko.
Şapka da fena değil.
Değil mi?
Aynen, şapka da yok, şapka kötü. Şöyle bir tane de kaykay var içerisinde yine arkadaşlar. Kaykay da fena değil. Bence güzel bir kaykay. Yine şöyle bir saçı var. Bence saçı güzel mi?
Güzel. Küpeler de yakışmış.
Ha, olabilir. Evet, şöyle de bir tane bandanası var yine. Bandana çok büyük değil mi ya? Biraz böyle gözlere kadar kapatmasaydı. Gerçi fark etmez ya.
Kapısın kapısın.
Kostümün tamamı da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir sonraki etkinliğimize geçelim. Arkadaşlar bunlarda biraz kısa bilgi vereceğim. Biliyorsunuz ki Evo Katana'mız var bu şekilde. Yakın zamanda gelmesini bekliyoruz. Kaç kere gösterdik ama Garena halen daha getirmedi. Etkinlik videolarını böyle giderse azaltmayı düşünüyorum. Gösterdiğimiz şeyler çok geç geliyor. Yine arkadaşlar Zombi Samurai soruyordunuz. Bakın birçok servere bu şekilde gitti ama bizim servere halen daha gelmedi. Bu konuda da yine ne zaman gelir bir bilgi yok. Evo Katana ve zombi hakkında bir bilgim yok arkadaşlar. Ama yakın zamanda ben gelmesini bekliyorum.
Katana güzel bir şey Seko.
Yine arkadaşlar çok sorduğunuz ve merak ettiğiniz, bana da devamlı sorduğunuz Sihirli Küp mağazası ne zaman yenilenecek? Arkadaşlar Sihirli Küp mağazası yenilenirse bu eşyalardan birkaçı gelecek muhtemelen. Tabii ki bunlar hepsi ara ara düşüyor arkadaşlar. İçinde çok güzel kostümler de var. Çok kötü kostümler de var tabii ki.
Ay mavi saçlı kız, ben onu istiyorum.
Valla güzel şeyler var. Özellikle şu mavi saçlı erkek kostümü çok güzeldi.
Mavi saçlı kız kostümü.
Bunlar arkadaşlar Sihirli Küp mağazasına yani zaman zaman düşecek. Ara ara düşecek. Biliyorsunuz ki mağaza böyle ara ara yenileniyor. Tam olarak tarih veremesem de arkadaşlar bir ay içinde yine Sihirli Küp mağazasının da yenileneceğini düşünüyorum.
Eskiler de var içinde Seko.
Tabii ki eskiler de var ama yeniler de var. Bu yenilerden birkaçı zaten düştü bizim mağazaya. Hani bizim server'a. Yine bunların da arkadaşlar yakın zamanda gelmesini bekliyorum. Bakın burada kostüm indirilmemiş ama yine aşağıda da yine yeni bir kostüm var. Özellikle şu saç var ya Kadriye.
Yeşil saçlı.
Sağ taraftaki mavi saçlı.
Ben şu mavi saçlı kızı seviyorum Seko.
Bizim sihirli küpe gelse var ya, çok 10 numara bir kostüm de.
Evet arkadaşlar, Sihirli Küp mağazası yenilenirse beklediğimiz kostümler bu şekilde. Hani içinde tabii ki diyeceksiniz abi çok kötüleri de var ama iyileri de var. Sihirli Küp arkadaşlar eskisi gibi çok güzel şeyler gelmiyor maalesef.
Şey değil mi? Kardeşim.
Yani ama Sihirli Küp mağazası artık böyle arkadaşlar. Garena biraz Sihirli Küp mağazasını saldı. Sihirli Küp mağazasını salmadı, etkinlikleri bile saldı. Vallahi isyanım var.
Önceden daha güzel şeyler geliyordu.
Neyse. Bu da bu şekilde arkadaşlar, merakınızı gidermiş olduk. Evet, yine arkadaşlar Demon Slayer. Demon Slayer arkadaşlar biliyorsunuz ki bir işbirliği geldi. Bu eşyaları size sık sık gösterdik. Şimdi yine arkadaşlar burada size göstermediğim birkaç eşya varsa şöyle araç var. Yine görmediğiniz birkaç tane şöyle bakayım, bunları göstermiş miydim?
Bunu göstermiştin Seko.
Evet, yine şöyle avatar bayraklar var arkadaşlar. Yine şöyle bir tane tava var. Ve bunların da arkadaşlar Demon Slayer işbirliğinde kostümlerin de nasıl bir etkinliğe geleceği netleşti. Size bu etkinliği de birazdan göstereceğim. Yine görmeyenler için arkadaşlar kostümlerimiz bu şekilde. Yine duvarlarımız var.
Böyle çizgi film gibi duruyor, ne güzel.
Aynen.
Anime karakteri.
Evet arkadaşlar, yine görüyorsunuz ki içinde geliş animasyonları, ifadeler, böyle ya bir sürü şey var. Bakın arkadaşlar şu mesela çok güzel bir çanta diyeceğim ama çok da güzel değil ya.
Seko o tahta çanta ya.
Yok ya, çok da güzel değil.
Yapmışlar.
Evet arkadaşlar, şöyle bir etkinliğe bekliyoruz. Demon Slayer işbirliğinde şöyle kostümlerin, yine şöyle bir çarka 300 elmasa. Bakın burada da zaten 300. Yani şunun aynısı bizim server'a gelebilir ama içerisinde kostümlerin hepsi olmayabilir. Geç hepsi de olabilir.
Ben bunu sevemedim. Ay bu kapalıymış.
Belli olmaz. Ama arkadaşlar ben de %80, %90 şöyle bir etkinlikle geleceğini düşünüyorum bizim server'a. Şimdi arkadaşlar gelelim 10. sezon Booyah Pass. Evet, Ekim ayında şöyle bir Booyah Pass gelecek arkadaşlar. Bu kesin. Biliyorsunuz ki arkadaşlar üsttekiler ücretsiz, alttakiler Booyah Pass'ı açınca verilen ücretli eşyalar. İçerisinde şöyle bir tane M60 var. Bence KD hiç de kötü değil.
Yani hiç çok güzel Seko.
Gayet güzel. Aynen. Yine ücretsiz şöyle bir tane çantamız var. Bu şekilde.
Ücretsiz olduğu için takarım Seko.
Yani fena değil, fena değil. Yine şöyle bir tane kaykayımız var ki kaykay çok güzel. Şu kaykaya bakar mısın?
Ben bunu çok seviyorum. Aynen Seko. Ne kadar tatlı ya.
Oo, çok güzel bir kaykay. Evet, içerisinde yine böyle şöyle teçhizatlar var. Sihirli küp parçacıkları falan filan var.
Bak araba
Yine işte fişler var. Otomat fişleri. Yine şöyle bir tane eşyamız var ki bu çanta mı Lutsan'da mı?
Ben buna çanta diyorum Seko. Loot sandığı da olabilir.
Tam çözemedim ama işte şöyle bir tane de yine güzel bir eşyamız var. Şöyle bir tane suda giden aracımız var. Aracımız da bu şekilde.
Bunun da deseni güzelmiş.
Bu da fena değil. Bu aracın desenleri az. Bunu getirsinler.
Yine şöyle bir tane ücretsiz gözlük var arkadaşlar. Gözlük çok da iyi değil ama.
Neyse takarız.
Yani işte. Şöyle bir tane duvar var ki duvar çok güzel. Duvara bayıldım.
Seko bunu ücretsiz veriyor.
Hayır, bunu ücretli.
He, sevmedim onu.
Boya pas açınca veriyor. Ama çok güzel bir duvar.
Aynen.
Evet, yine M60 kalıcı veriyor ileride arkadaşlar. Yine şöyle avatar bayraklarımız var. Genelde böyle sarılı kadiye. Yani sarı temalı.
Sarı yeşil.
Evet, öyle bir boya pas olmuş.
Sevdim.
Evet, şöyle ileriye doğru gidelim. Şöyle bir tane el bombası var. Yine o da sarı. Patlayınca böyle bir göz çıkıyor. Fena değil, fena değil.
İçeriye ben kıyafetlere gel Seko.
Evet, şöyle bir tane çantamız var. Yine bu da ücretsiz veriliyormuş. Kaziye üst tarafta duruyor vallahi.
Bu çanta bulmuş. O ganimet sandığıydı demek ki.
Her neyse o. Ama bu kaziye olursa var ya, bu çok güzel. Baksana buna.
Aynen güzel bir Seko. Ok gibi.
Evet, şöyle bir tane Groza deseni. Yine 91. seviyede veriyormuş Groza deseni. Yine üst tarafta ücretsiz verilen bir Groza. Evet, dediğimiz gibi ileride M60'ı kalıcı veriyor. Kalıcı veriyor. Gayet hoş yine. Evet, şimdi 100'den sonrasına bakarsak yine böyle jetonlar veriyor. İşte sihirli küp, işte sihirli küp parçacığı, jetonlar, yine böyle pet falan.
Gereksiz şeyler Seko.
Yine burada güzel bir şeyimiz var. Bu neymiş? Bir tane beyzbol sopası galiba. Yani bu ama çok güzel.
Haklı.
Elde tutuşuna baksana.
Aynen. Kılıç balığı.
Bu pala mı, beyzbol sopası mı?
Pala galiba.
Her neyse, ben bugün eşyaları karıştırıyorum. Neyse.
Boş ver.
Evet, kız kostümümüz bu şekilde arkadaşlar. Boya pasta. Kız kostümü nasıl, beğendin mi Kaziye?
Balıkçı kıyafeti gibi nasıl bir şey bu ya?
Balık temalı da hep böyle değişik bir şey yapmışlar bu sezon.
Sevmedim.
Evet, erkek kostümümüzde yine bu şekilde. Erkek kostümünün hiçbir tutarı yok bence. Ama terlikleri güzel.
Hala Seko.
Yine arkadaşlar bir çeşidi de böyle, biliyorsunuz ki yükseltmeli geliyor ve çeşit çeşit oluyor boya pasta erkek kostümleri. Yine şu şekilde bir kostümümüz daha var. Evet, bu da
Niye erkek fazla Seko, kız bir tane?
genelde böyle yapıyorlar. Neden olduğunu ben de anlamadım ama bence orada bir adaletsizlik var.
Tamam. Bence de Seko.
Bence çeşitlendirmesi lazım. Yine yükseltilebilir olması lazım.
Mantıklı.
Evet, genel olarak bakarsak eşyalarımız bu şekilde. Premium'la verilen ve Premium Plus'la verilen eşyalarımız bu şekilde arkadaşlar. Şöyle özet geçersek çantalarımız, kaykayımız, işte araç desenimiz, duvarımız, M60 silahı, ondan sonra kız ve erkek kostümü de bu şekilde.
Bomba.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu şekildeydi. Umarım gelecek etkinlikleri beğenmişsinizdir. Bana sorarsanız boya pas idare eder. Güzel eşyalar var içerisinde. Etkinlikler de güzel. Ama arkadaşlar etkinlikler çok geç gelmeye başladı. Böyle giderse ben yeni gelecek etkinlik videolarını biraz azaltabilirim. Bu tarz videoları çekmem için söylediğim etkinliklerin gelmesi lazım. Garena da bizi ters köşe yapıyor. Bakalım ileride bakacağız arkadaşlar. Sizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.